Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi DLS 23'te online maçlara devam ediyoruz ve asıl az kadromuzla oynuyoruz. Full siyah kadromuzla, bayağıdır istiyordunuz siyah kadroyla maç. İşte bizim asıl kadromuz bu arkadaşlar. Yeni abone olanlar falan varsa abi senin kadron çok kötü falan diyenler vardı. Doğrudur arkadaşlar, kadromuz kötü olabilir ama asıl oynadığımız bizim gerçek orijinal kadromuz bu. Messi 99, Ronaldo 98 biliyorsunuz, Mbappe 96 falan filan, neyse Hazard 96. Pogba mesela 93 örnek veriyorum yani. Mesela Courtois 97 arkadaşlar. Courtois'ı 97 olan nadir insanlar var yani, öyle söyleyeyim. Neyse fazla artistik yapmayalım. Hemen online maça geçelim. Şuradan ödülümüzü alalım. Bayağıdır da girmiyoruz. 140 altın bize hediye oldu. 1007 altınımız oldu arkadaşlar. Şimdi takımda yorulan morulan var mı diye bakmaya gerek yok zaten. Adamlar neredeyse bir aydır dinleniyorlar. Hiç maç yapmıyorlar. Ve Fenerbahçe'de bir rakibimiz geldi. O da full siyah. 4-4-2 mi bu? 4-3-1-2 mi? Öyle bir taktikle oynuyor. Bakalım neler olacak.
The two sets of fans are in voice for this Dream League live game.
Bayağıdır da oynamıyoruz arkadaşlar. Vallahi ne olur ne olmaz bilmiyorum.
We've got an exciting match ahead.
Elimizden geleni yapacağız tabii ki. Türk bir rakip gelmese hadi bakalım, bir başarılar dileyelim. Kendisine cevap verecek mi? Kaçıncı ligdeydik onu da hatırlamıyorum. Kaçıncı ligdeydik ona da bakmadım. Herhalde 3'teydik arkadaşlar ya.
Here's Ronaldo.
Yanlış hatırlamıyorsam. Alexander Arnold'da kaldı. De Bruyne kapar mıyız ondan?
He's read that one absolutely perfectly.
Kapamadık ama pozisyonunu bozduk. Benzema. Ramos sende o koçum. Eyvallah Courtois. Sende. Top sende Courtois. Bu sefer gerçekten top sende yani.
He chooses to throw this one out.
Koulibaly eyvah. Lan oğlum lan. Allah'tan direkten döndü. Vallahi direkten döndü. Courtois'ın yapmış olduğu büyük bir hata mı diyeyim artık. Benim yapmış olduğum büyük bir hata mı diyeyim.
Keeper sends it long.
Yani kısaca bir hata var ama bir oynayamadık ya. Bir başlayamadık arkadaşlar ya.
That's nicely played.
Yani adamı böyle boş yere ümitlendiriyoruz. Oynamayarak adam ümitleniyor daha çok.
Finds his teammate.
Cancelo sola oynaması gerekiyordu.
Played back to the goalkeeper.
Sağa tercih etti. Tabi sağda biz varız. Ronaldo. Evet bizde o. Haydi be Mbappe yapma be. Çıktı. Çıktı çıktı. Saçma başladık abi. Tamam toparlayacağız arkadaşlar. Toparlayacağız. Sol tarafa zaten pek iyi oynayamıyoruz.
Cleared forward by the goalkeeper.
Ama toparlayacağız arkadaşlar. Ronaldo çok güzel aldı önüne Ronaldo. Oralardan iyi vurur Ronaldo. Üf.
Oh, that was just inches away from going in.
Mermi gibi sapladık ama maalesef bayağı bir mermi oldu. Yukarıdan out. Yine Ronaldo'ya doğru. Evet önümüzde kaldı.
Now De Bruyne.
Evet. Dokun. Çok iyi pas. Mbappe, Messi var arkalarda. Messi'ye doğru bomboş Messi. 1-0 dakika 26.26.
Just what they needed. A great goal.
Topun kaleye girdiği dakika 26.26 arkadaşlar. Durdurun bakın. İnanmıyorsanız. Koulibaly. Sakın sakın ilk dakika hemen gol yer yemez.
He's found an opening.
Sakın. Atar atmaz pardon. Gol yer yemez dedim yanlışlıkla. Mbappe. Çok iyi. Ama kaleci sezdi tehlikeyi. Cancelo. Offside hocam sanki. Koşuyoruz ama. Sanki offside gibiydi biraz.
Back to the keeper.
Ramos.
Alexander Arnold. Çok iyi. Çok iyi yere pas. Cancelo dokun. Mbappe çok süper.
Volleyed forward.
Bu sefer hem Ronaldo hem Messi var orada. Yine Messi'ye doğru. De Bruyne yapıştır gelişine. Ah be olmadı be.
Oh, fantastic block.
Geri. Geri geri geri. Hazard. Eyvah Hazard.
Well read.
Hatasını telafi etti. Oralardan Ronaldo.
He got a good hand behind that.
Çok iyi vurduk ya. Ben size söyleyeyim. Girmemiş olabilir ama çok iyi vurduk arkadaşlar.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Hazard. Sert bir korner.
Let's take another look.
Koulibaly defanstan geldi. Kalecinin üstüne. Hadi koşun. Koşun koşun çabuk.
It's half-time and a chance for the managers to do their work.
Heh, ilk yarı son düdük geldi. 1-0. Önde giriyoruz arkadaşlar ilk yarıya. Emrah'mış ismi arkadaşın.
One team takes a narrow 1-0 lead into the second half.
Emrah. Bizi takip ediyor musun bilmiyorum ama başarılar kardeşim. İyi oynayan kazansın. İlk yarı yani maç ortadaydı ama ben değerlendirdim pozisyonu. Ben attım şu an. Ben kazanıyorum. Alexander hocam bir an o düdük gelmeyecek zannettim yani bir an.
Oh, and dispossessed there.
Kim atacağız abi? Şuraya atalım baba. Madem orayı boş bırakıyorsun. Ramos.
Volleyed on.
Oha oğlum nasıl kimse yok ya. Van Dijk.
Oh, confident defending.
Haydi Van Dijk. Göster kendini Van Dijk. Koulibaly arkaya. Courtois gelişine. Tut oğlum Ronaldo. Ronaldo'dan önce defans. Benzema. Eyvah. Adam çok iyi sıyrıldı. Oralardan girer o. Vallahi oralardan girer.
Oh, so unlucky.
Oyunun bir hatası var arkadaşlar. Oralardan net gol giriyor. Çok iyi sıyrıldık. Pasımızı aktardık.
And it's Ronaldo.
Ronaldo. Ah be Ronaldo. Ah be Ronaldo.
Good distribution.
Ah be Ronaldo. Yaptın yakıştı mı sana şimdi?
Bruno connects.
Messi çık. Neymar alıyoruz arkadaşlar Messi'nin yerine. Ramos. İki oyuncu da ıskaladı abi.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
İki oyuncu da ıskaladı. Cancelo. Tut Mbappe.
Mbappe.
Böyle yerden Ronaldo'ya. Nasıl faul ya?
That's a bit cynical, really.
Adamın ayağımın altına yatıyor abi.
It's going to be a free kick.
Nasıl faul oluyor ya? Anlamadım yani. Dakika 70 hala 1-0. Yani farkı açmayı bıraktım. Bari yensek yani.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Şimdi son dakika saçma sapan bir gol yiyeceğiz. Bak bak bak. Gördünüz değil mi? Bak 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 adamın önünü. Ya abi. Gözünüzü seveyim bak.
Oh, shocking challenge. Oh, he'll have to watch himself.
Arkadaşlar.
He's received a booking.
Resmen adamı tutuyor mu desem anlamadım ya. Net gol abi net. Ya direkt gol verse daha iyi yani. Adam uğraştırdığına değmez. Oha kalecinin üstüne vurdu.
Good block there.
Oğlum sola vursana manyak.
A chance to have a better look here.
Kalecinin kapattığı yere vuruyorsun. Sola vursa var ya gol ha. Hazard. Çok iyi. Mbappe kovalıyor pozisyonu.
It looks like they're going to win the game.
Mbappe aldık. Alırsak gelir. Ya be kardeşim.
Courtois with a save.
İkidir aynı pozisyon ya. At o topu oraya. Çok iyi.
Mbappe.
Evet. Evet.
Ay senin atacağın çalıma da sana da.
And that's a throw-in.
Çık lan. Çık Mbappe. Griezmann sen gir koçum hadi. Bütün taktikleri aldı arkadaşlar Mbappe.
And the coach is changing things round.
Pardon Griezmann. Koulibaly. Atak yönünü değiştiriyoruz. Dakika 85'ler.
He's headed the ball forward.
Kafayla indirdik. Oyuna yeni giren Neymar.
Oh, that's good work by the defence.
Tam çalımı attım.
Just offside.
Ortayı açacağım. Offside diyor. Serbest vuruş kullandılar. Ramos. Ondan önce abi her şey serbest vuruş olmaz.
Headed on. That's a terrible tackle.
Gözünü sevdiğim hakem bak.
It's a yellow card.
Aynı yerde.
No arguments there from the player.
Adam oradan friki attırana kadar uğraşacak ya. Hadi bakalım ha. Bu adamı lan bir çekil şuradan oğlum ya. Ayak altından bir çekil ya. Yok bu çocuk friki kullanmayı bilmiyor abi.
That was a real chance. Unlucky not to score.
Bu çocuk ya da bir fantezi peşinde, anlamıyorum. Hani online'da işte adamın kapattığı yerden attım falan mı demeye çalışıyor. Anlamadım ama onu da alırız.
And he's won it back for his team.
Evet ama aldığımız gibi anında kaybederiz abi. Bizim işimiz budur.
Won the ball back again.
Bak ona da ver serbest vuruş ver ona da. Vermezsin. Bak adamın önünü
That's high and won't trouble the keeper.
gir Haaland. Gir, son dakikalarda sana ihtiyacımız var.
Let's see how this sub changes things.
Biraz erken aldık Haaland, farkındayım. 90+4 ilk yarıda attığımız golle hala 1-0 öndeyiz ve maçı kazanıyoruz arkadaşlar 1-0. Teşekkürler.
He's led by example today, and that's why he's the team's captain.
Yaptığımız onca salaklığa ve hataya rağmen adam golü atamadı arkadaşlar bir türlü.
And today,
Ve maçı biz kazanmış olduk 1-0. Şimdi şöyle bakalım yorulan var mı? Sağ bek yorulmadıysa kimse yorulmamıştır. 3. ligdeymişiz aynen. 3. ligdeymişiz. 18 puanımız var arkadaşlar. Sanırım 2. lige çıkacağız da bu ne be kardeşim?
welcome to this Dream League live game.
Az önce Fenerbahçe gelmedi mi bize?
Two teams are going head-to-head.
Bu da Fenerbahçe.
What will be the result after
Yani üst üste ard arda nasıl böyle denk gelebiliyor? Valla enteresan, çözemiyorum ya.
So we're underway, and the players really looking forward to this game.
Gerçekten harbiden böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Messi, Mbappe, eyvah eyvah bağlantı.
Good ball.
Wi-Fi'yi unuttuk. Eyvah eyvah. Hay.
He's given the referee a decision to make here.
Kaymazsam goldü arkadaşlar. Sarı kart en azından.
That is a bad foul.
Sarı kartla yırtacağız. Ve şu an Wi-Fi'yi de kapatamıyorum artık maç bağlandığımız için. Barajdan döndü.
The shot well blocked there.
Alexander Arnold. Ramos. Courtois bir çıkıp topu alsam mı kardeşim acaba diyeceğim.
Courtois has got it now.
Bakıyorsun ya. Bir çık topu al ya, bir bak bakalım kim var ne yok. Abi böyle kullanacağım ya. Ronaldo. Yok, ikisi de vuramadı.
Headed on.
İkisi de vuramadı. Courtois riskli hareketler. Offside.
Well timed his run. He's well offside.
Hocam şu bayrağı önceden kaldırsan. Hani bizde böyle kalp var biliyor musun? Böyle abuk subuk şeyler olmasa nasıl olur? Evet, Mbappe'ye güzel pas. Mbappe'den çok iyi orta Messi.
Oh, it's in. It's a fantastic goal.
1-0 dakika 16.
Great finish that.
Lionel Messi.
It's a hard skill to master.
Mbappe'nin müthiş ortası.
But to pull off a fine volley like that, then you're always going to be troubling the goalkeeper.
Affetmiyoruz. Dakika 16'da saplıyoruz arkadaşlar.
Good interception.
Messi Ronaldo'nun koşana doğru diyeceğim de.
Niyet Ronaldo ama hayaller gerçekler vardır ya.
Confident pass.
Hayaller Ronaldo, gerçekler rakibin kalecisi.
He's headed the ball forward.
Evet aldık onu, tamam, biz de sakin abi.
Oh, well timed.
Sakin de nereye? Bir an sağdaki adama mı atsam, Ronaldo'ya mı atsam kararsız kaldım. İkisinin ortasına gitti top.
Rudiger.
Koulibaly sende o. Hadi oğlum biriniz kaleciye, aynen. Başardınız sonunda.
Safety first, then to the goalkeeper.
Kaleciye bir geri pas vermeyi başardınız. Orada Ronaldo'yu bir türlü topla kavuşturamadık yalnız. Fark ettiyseniz.
Oh, and dispossessed there.
Evet çok iyi. Çok iyi. Gelişine oradan Ronaldo.
And it's Ronaldo.
Uf.
Oh, it's got in.
Uf, uf.
Fantastic goal.
Dakika 34.
Great finish into the top corner. Expertly placed.
Dakika 34 arkadaşlar. 2-0. Yalnız Ronaldo'nun falan şutlarını falan özlemişim abi ya.
They got it back.
Öbür takımda Süper Lig kadrosunda eyvah abi, sakın bak gözünüzü seveyim.
Passed well.
Buradan bu iyi vururuz. Korner. Abi herhalde benim bağlantım kopacak arkadaşlar.
Saved by the keeper.
Bana az öyle geliyor. Çok bastık be. He?
Corner taken on.
Çok bastık abi. İndirdik.
It's an opening here.
Ramos. Koulibaly.
His teammates swarming, and rightly so.
3-0 dakika 40.
Great start.
İte kaka soktuk o topu oraya. İte kaka soktuk abi. Valla Fenerbahçe dinlemem kardeşim.
Well, pleased at putting his team 3-0 up today.
Tamam, ben de Fenerbahçeliyim de.
Commanding performance from this team.
Sonuçta şu an rakipsiniz yani. Rakibiz yani, pardon. Hocam bir alayım onu. Sanki taş.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Boşuna yorulma. İlk kere bir tane daha atarsak var ya. Bu adam kaçar arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Çok iyi.
Now De Bruyne.
Ama tamam, bitti. İlk yarı bitti. Son düdük. Aynen son düdük geldi.
And there's a half-time whistle.
İlk yarı 3-0 önde kapatıyoruz.
A great display of football between these two teams.
İkinci yarıya hemen hemen bastım.
Let's hope the half-time period doesn't slow things down.
Bakalım rakip ne zaman basar. Bekliyoruz arkadaşlar. O da hemen bastı. İkimiz de oyuncu değişikliği yapmadık.
It's been easy for them so far.
Ben takviye basacağım.
Can they keep a little better on their opponent?
3-0 önde olabilirim ama takviye basacağız arkadaşlar. Amaç 3-0'ı korumak ve sizlere böyle daha gollü, heyecanlı, bol gollü maçlar izletmek arkadaşlar.
Cancelo.
Anlatabiliyor muyum? Ronaldo hadi be, oradan vurduydum ha, fark ettiniz mi?
And back to the goalkeeper.
Navas. Navas'tan riskli hareketler. Koulibaly tam yerinde kardeşim, helal.
Pogba.
Kafayla indirdi Muhammed Salah. Defans arkasına sızma çalışmaları.
Well timed there. Great defending.
Ramos. Pardon. Koulibaly miydi o? Hazard. Mbappe'nin koşana doğru çok güzel pas.
Sends it long.
Mbappe. Mbappe sıyrıldı. Dördüncü gol için yaptı ortayı, bomboş.
He's taken it down the wing.
Messi dışarıya atıyor. Bomboş. Bomboş abi. Hadi gir bakayım hadi.
It's a tactical change here.
Cancelo. Cancelo'yu severim ama girsin bakayım. Sandro. Daha şimdi girdi, oyunu alamadı. Hocam offside yok mu? Eyvah, offside yok.
Nice play.
Kaleciyi çıkaralım. Kaleciyi çıkaralım. Açıyı kapatalım. Direkten döndü.
Oh, how unlucky.
Of.
Great block by the defender.
Of. <laughs> Ulan var ya, adam delirdi ha.
He should have done better with that one.
Alexander Arnold'u adamın tek vurabileceği noktaya çektim. Vurursa kaleye ona çarpsın diye. Aynen de öyle oldu.
Alexandro. Mbappe. Atak yönünü değiştirdik.
Nicely played.
Sağ tarafta Messi bomboş. Kaptı Messi. Ceza sahasının içinde adeta bomboş geziyor. <laughs> Ronaldo'ya çıkarttı. Dakika 70, 4-0. Messi bu hareketinden dolayı oyundan çıkarıyoruz.
He's scored a brace.
Bizde de böyle arkadaşlar.
And the manager's making a change here.
Çalışanı oynayanı oyundan çıkarırız. 4-0 yalnız bağlantımız var ya, bizi çok zorladı. Oo, gol.
Mbappe.
Helal olsun.
And the fans thought he'd scored, but it's into the side netting.
Uzaktan gol attın. Oğlum oradan öyle şut vurulur mu lan?
Goal kick.
Adam kaleye gelemeyince ne yapsın? Ayağına aldığı ilk yerde şut vuruyor arkadaşlar. Yoksa kaleye gelemiyor yani. Adam haklı bence. Mbappe. Neymar. Kapar mıyız? Koulibaly. Çok iyi yere pas.
Come ahead now, and this should be the way forward.
Hocam kırmızı. Sıyrılsam gol çünkü. Abi nasıl sarı ya? Sıyrılsam gol diyorum. Adam sarı veriyor. Koulibaly kullandı Neymar. İndir De Bruyne. Kalk oradan Ronaldo.
Good distribution.
Üf. Mermi mermi. Mermi.
Solid strike there. Never in doubt.
Acımayız abi. 5-0. 3.
Technical change here then.
ligde yargı dağıtıyoruz. Çok iyi sıyrıldık.
He's read that one absolutely perfectly.
Kevin De Bruyne. Fazla oyalanınca abi, fazla topla oynayınca kaptırıyoruz. Neymar. O da kaptırdı.
Well cut out.
İki Neymar yan yana. Bizde o top. Bizde kardeşim. Vurun artık şuna.
Contact and a great tackle.
Allah Allah kardeşim ya. Courtois. Çok iyi yere. Sandro. Arkaya sızdı Ronaldo, gördük. Kaleci çık.
So well.
Evet, kale boş. Bizde. Sanırım orta sahadan gol geliyor. Hadi be. Ulan var ya, bana denk gelseydi. Son düdük geldi. 5-0 bu karşılaşmayı da kazanıyoruz.
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Güzel maç oldu arkadaşlar bence. Gayet seyir zevki yüksek bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. 3. ligden de şampiyon olarak yükseliyoruz. Sizlerin huzurunda tekrardan 2. ligdeyiz arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakalım 2. ligde neler yapacağız? 1. lige tekrardan ayak basabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Siyah kadroyla daha çok oyna diyenler like'a bir çöksün arkadaşlar. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok bu kadroyla oynamamı istediğinizi anlarım. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.